Aa pardon, siz ters gidiyorsunuz.
Yok, ben <coughs> trenle gideceğim.
Ha. Neyse, beni bırakacaksınız.
Ben bırakırım gerekirse ya da taksi tutarım.
Yok canım. İki durak ileride. Canım.
Evet dostlarım, şimdi yani ben durumu açıklayayım. Yani dergi tam bağlanmak üzereyken baktım arkadaş Facebook'ta bana giydirmiş. Ben de o
Giydirmiş değil mi? Orada ne yazıyorsa onu anlatayım.
Giydirmedim ki. Evet.
Kavrayalım çünkü ben uyurken duydum bunları.
Giydirmedim. Hayır, okuttum sana da işte okudum. Sonra da sen kendin bir daha okumadın mı?
Tam Erbil'in ne anladığını anlamak istiyorum.
niye
Giydirme diye bir şey. Ha, ne anladın sen? Biz giydirme diye görmüyoruz onu.
Onu merak ediyorum.
bize diyor linç diyor işte linççi olmayan ama diyor parantez içinde e, soru işareti koymuş.
Linççi mi acaba diye sormaktır o. Yani ünlem işareti koysa linççi aslında.
Evet, yani. Yani seni e, doğru yola dayatma yapan.
Yani linççi.
Dayatma dersen olur. Dayatmayı kabul edebilirim. Bir dayatma, bir emrivaki haline getirme.
Bir dayatma var, evet.
Hani görmezden gelmeyiz bu olayı. Bunu buradan yırtacağını sanma anlamında bir şey yazdık. Ama seni suçlamadık henüz.
Ortada suç yok ki. Suçlanacak durum yok şu an.
Daha evet, şu anda yok.
Çünkü geçen...
Yoksa soru var sadece. Bu sayıda da mı aynı şeyi yapıyorsun diye bir soru var.
İşte bunu da konuşalım mı?
Tabii, tabii canım, işte konuşmak için buradayız.
Evet.
Bir yandan çayımızı içeriz.
Sonuçta
Yani sen bunların çözümlemesini yaparsın, bana yollarsın.
sonuçta
Ben bakarım yarım saatte sana hemen tersine yollarım.
sonuçta ben senden umutluydum. Hilmi umutlu değildi. Açıkçası ya olmaz bu iş dedi.
Arkandan konuştum, yüzüne söylemek zorundayım. Zaten ben sana telefonda söyledim.
Evet. Yani ben dedim e, sonuçta o kitapları taşıdığını gördüğüm bir adam dedim. Senin kadar umutsuz değilim. İyi bir tarafı var. O tarafını da evet itip kalkmadıkça e, o yöne yönlenmiyor ama itip kalkmamız lazım dedim. Vallahi bilmem, sen ne yaparsan yap dedi o da. Ben de bu olayı önemli görüyorum. O nedenle e, ısrar ediyorum yani.
Şimdi neler, nelerden söz konuşacağız? Yani de,
İşte bu beraat konusunun anlamını e,
de, dergi her şeyi yayınlamak zorunda mı? Diye not alıyorum.
nasıl?
Dergi her şeyi yayınlamak zorunda mı? Yeni Tiyatro Dergisi.
Derginin sorunlarını konuşacağız demek ki.
E biz eğer eğer biz e, herhangi bir konuda toplanıyorsak ne dersek e, yayınlanmak zorunda tabii ki. Sansürü olamaz yani dergi.
Hayır hayır hayır. Sen işte bu haberi vermedin. Her habere yetişebilir mi dergi yani?
Her haber demiyoruz ki biz. Her, yani Mustafa'nın mesela nasırı patlasa bunu haber yapmayabilirsin. Gayet hakkındır yani. Ama bu Mustafa'nın sivilcesine benzeyen bir şey değil. Herif bin yüz kişiye karşı beraat aldı.
Ben flash, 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 flash tek ünlem, flash iki ünlem, flash üç ünlem. Böyle verdim bu haberi. Ahmak mıyım? Hilmi'ye çok mu böyle e, göbekten bağımlıyım da o yüzden mi böyle yaptım? Hayır. Yani niye çok mu abartıyorum bu haberi? Zannetmiyorum. Önemli bir haber. Çünkü ben şahsen buradan Hilmi'nin yırtamayacağını zannediyorum.
Sen yüz kere söyledin canım yani bunu yani şey
Evet.
Bir kişiye karşı değil mi bu dava?
değil.
Yok.
Ya bir kişiye karşı ama aslında bin yüz kişiye.
Bir kişiye karşı ama sonuçta bin yüz kişi bu adamın küfürbaz olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Ee, bu bin yüz kişiden biri de evet bu adam küfürbaz, bana da küfür etti.
Somut olarak.
Ee, ben de şey e, dava açıyorum. İşte dava açmıyorsa da şikayet ediyorum dedi.
Kamu davası açılıyor ama arkasından da bir dava açıyor hemen.
Gitti. Ee, aa, arkasından da bir de
Kazanacağına emin olduğu için yirmi beş milyarlık da bir ma- manevi
Vay.
ha bir de yirmi beş o kadar güveniyor ki kendine kendine o kadar güveniyor ki yirmi beş milyarda bir dava açıyor kendisi.
tazminat davası açıyor. Demin yemek sonunu söylemedim. Yüzde yüz. Banko bir.
Tazminat davası açıyor.
Kamu davası değil. Manevi tazminat davası.
Ha, ve bu davayı kazanıyor adam. Yani karşı tarafın linççilerin en çok güvendiği davayı kazanıyor.
Peki o feragat mı edecek şimdi hakaret davasından?
Şimdi
Artık onu öbür yargıç karar verecek.
feragat etme şansı yok.
O feragat edip etmeyi bilmiyorum ben.
Olabilir mi?
Sadece şunu biliyorum. Üçüncü sulh cezadan beraat ettim. Dördüncü hukuk, dördüncü asliye hukukta dava sürüyor öbür dava. Onu artık yargıç karar verecek.
Ama burada beraat ettiyse orada kazanamaz yani.
Tabii bu kadar basit yani. Ceza davasına tabii
Buna, buna bağlı çünkü.
Yani oradan para alamaz ama.
alamaz.
Alamaz ve Hilmi,
Yani siz de alamazsınız.
Ve benim alma niyetim yok zaten.
Hilmi hayır, Hilmi karşı dava açarak yirmi beş milyar en az alır. Şöyle diyemez. yirmi beş çok diyemez. Kendisi belirlemiş oldu fiyatı.
Hı.
Anladın mı? Yani yirmi beş çok diyemeyecek.
Yani ne bu? Ha, o, Hilmi Bulunmaz e, nasıl dava açar? Haksız yere suçlan,
Tabii.
Suçlandım ve iki yıl, iki yıl seyahat özgürlüğümü kısıtladı.
Tabii.
Maddi manevi sorunlar yaşadım. Doktor raporları var elimde, tıbbi sorunlar yaşadım. Param çalındı on beş milyar geçen yıl.
Baştan başlayalım mı?
Ha. Tamam, istediğin zaman.
Baştan başlayalım ve e, adam da nereden başladığını bilsin.
Evet.
bir, iki, üç. Başladık.
Hı hı.
Buyur açış konuşması.
Evet sevgili arkadaşlar, yani e, şimdi Hilmi Bulunmaz arkadaşımızın e,
Seninki duy- duyabiliyor mu seninki?
davasıyla ilgili,
Hı hı.
Duyuyor mu?
Hı hı.
İyi.
yani Hilmi Bulunmaz'ın davasıyla ilgili Coşkun Büktel beni, Erbil Göktaş'ı suçlayan ya da
İstersen buraya ortaya koy.
Da- dayatan. Evet.
e, bu haberi niye e, bu haberin yapılması gerekir dayatan,
Yapmıyorsun diye sorgulayan.
sorgulayan.
sorgulayan bana e, böyle e, E, bir şey yöneltti. Ben de e, yani biz daha çok eleştiri, söyleşi ve makale oylumundaki araştırma, inceleme türü yazılara yer veren bir dergiyiz. Her bütün haberlere e, yetişebilecek bir dergi değiliz. Ayrıca ben bir sürü işimin arasında e, bu dergiye mesai ayırdığım için hem akademisyenliğimin yanında hem kendi sanatsal çalışmalarımın yanında hem günlük yaşamımın yanında yani oturup haber yazacak durumum yok. Haber yazılabilecek, e, e, yazdıracak e, elemanlarımın da olmadığı için e, herkes, e, ben bunu denedim. E, insanlara, yeni tiyatroyu yazan entelektüellere, öğrencilere, yazarlara söyledim. Ama herkes söyleşi yapmayı, eleştiri yapmayı, ne bileyim oyun izleyip onu yazmayı e, daha çok hoşuna gidiyor. Herhalde habercilik e, daha farklı bir şey. Yani bir gazetenin ya da ne bileyim dergide bile üç beş habere yer verilebiliyor. Çok önemlilerini seçiyorlar. Tamam, biz de seçebiliriz ama bize haber gelmesi lazım. O yüzden ben Coşkun Büktel'e haberi gönderin. Hazır bir şekilde fotoğrafı da gönderirsiniz. İlgili fotoğrafları da yayınlarız demiştim. Ama siz e, bunu bir suçlamaya dönüştürüyorsunuz. E, sanki e, buna Hilmi Bulunmaz'a karşıymışım gibi. Yani tabii ki karşı olacağım yerler de olabilir. Katılmadığım yerler de olabilir. Ama bu suçlamalarınıza da katılmadığım için en azından e, bir açık oturum gibi değişik bir şey yapalım dedik. Burada bunu tartışmaya açalım. Yani yapmak zorunda mıyız biz her şeyi, bütün haberleri yani seçip, zaten iki üç tane haber ya koyuyorum ya koymuyorum. O da hazır geldiği halde düzeltmesi bile uzun sürüyor.
Hayatında bir tek haber koyacaksan dergine, tüm koleksiyonuna bir tek haber koyacaksan bile bu haberi koyman gerekiyor. Çünkü bin yüz tane insan yıllardır barbar bağırıyorlar. Hilmi Bulunmaz küfürbazdır diyorlar. Böyle bir kara propaganda sürüp duruyor. Adliye ne yaptı? Dava açtılar Hilmi'ye. Bir sürü dava açtılar. Linççiler. Bir sürü dava açtılar. Bu davalardan ilki sonuçlandı. İlki, üstelik bu davaların en önemlisi. Davayı açan linççi bu davaya o kadar güveniyor ki sadece kamu davası açmakla kalmadı. yirmi beş milyarlık bu davaya dayanarak bir de tazminat davası açtı. Özellikle.
Evet.
Hilmi'nin beraat ettiği dava işte böyle bir dava. Yani mahkeme şöyle dedi bin yüz tane linççiye.
Ee, onlar Hilmi Bulunmaz küfürbazdır diyorlardı. Mahkemede hadi oradan küfürbaz sizsiniz. Hilmi Bulunmaz küfür etmedi. Hilmi Bulunmaz'ın eleştirileri incitici olabilir ama siz çok daha fazlasını bile hak ediyorsunuz dedi.
Öyle mi dedi acaba? Bir de bu bin yüz
Anladım da bir dakika, öyle mi dedi acaba ya? Burada bir soru işareti yok ki. BERAAT etti adam.
yani bir
Beraatini ben yorumluyorum. Sen de ki şöyle de, aslında Hilmi'yi e, aslında Hilmi'yi suçlu buldu ama ya şimdi Hilmi'nin kafası da kel, zaten talihsiz, bari bir de benden yemesin deyip beraat, öyle mi beraat ettirdi?
bir kişi bir kişinin
Benim yorumum bu.
hayır bir, bir kişi bir kişi bir kişi bir kişi dava açtı.
Senin yorumun ne?
O bir kişiye karşı olan davasında
En önemli dava. Hilmi ne diyordu? Ee, Kurhan'ın bütün yazılarını düzeltiyorum. Yanlışlarını maymun götü rengine boyuyorum görünsün diye. Ve bütün yazı maymun götü rengine dönüyor demişti. Maymunun sadece götü kırmızı, Kurhan'ın her yeri kırmızı demişti. Ben Hilmi'ye şunu dedim. Yani bu davada kesinlikle kaybedersin demiştim. Çünkü gerçekten yani böyle bir hakaretin cezasız kalabileceğini düşünmüyordum. Ama hakimler şöyle yaptılar. Olayın bütününe baktılar. Bütününe baktılar ve Hilmi'nin e, yani diğer bizim uğradığımız haksızlıklar karşısında, linççilerin yaptıkları karşısında, bin yüz kişinin örgütlenip bizi hedef göstermesi karşısında, yani bizim bunca kışkırtmalar karşısında yani böyle şeyler söylememizin
evet
e, onları yaptıkları yanında incir çekirdeğini bile doldurmayacak önemde olduğunu karar verdiler.
var.
Ben bunu söylemiş oluyorum. Yani hakimler bunu gördü. Yoksa Hilmi gerçekten Hilmi'nin söylediği e, normalde terbiyeli bir insana söylenmiş olsa Hilmi hemen tek celsede hemen e, cezayı yerdi. Ama işte öyle değil. Karşımızdakiler çok kirli insanlar. Teknikleri de kirli, uygulamaları kirli, yöntemleri kirli, ideolojileri kirli, kendileri kirli, ahlak anlayışları kirli, her şeyleri kirli ve bir bakışta görünüyor bu. Şöyle dosyaya bir baktılar. Evet dediler ya, burada şimdi teknik olarak Hilmi'yi mahkum etmek gerek ama e, karşısındaki adamlar da o kadar kirli ki nasıl yani şimdi böyle bir adamı nasıl biz bu kirlilere siz haklısınız diyeceğiz. Ötekine, ötekini mahkum edeceğiz.
Çay ver.
Adalet böyle olmaz. Yani usulleri biz adaletin tecellisi yönünde yorumlamak zorundayız. Yani bir takım usuller, e, usul hataları yüzünden, usul açıkları yüzünden adaletin gerçekleşmesine izin veremeyiz dediler. Benim yorumum bu. Sence ne oldu? Niye beraat etti?
Şimdi de sen söyle.
Evet.
BERAAT etti değil mi? Bir kere kabul ediyorsun BERAAT ettiğini.
Evet, tabii, tabii yani okuduklarımızdan e, yap,
Ha. Şüphen yok yani. BERAAT etti.
Karar açıldı.
Okuduklarımızdan diyor ya hala.
yap, ya, e, görmedim belgeyi
Şunu alıyor.
Nasıl
herhalde.
İran şekeri.
belgeyi görmedin abicim?
Şeker almaya gitti.
Biz
Öyle mi?
Biz şeker kullanmıyoruz.
ortada böyle bir belge olmadan BERAAT etti diyebilir miyiz?
İran'da çay, çayla koyuyorlar.
Mustafa'nın e, gayet serbest olduğu, yani hiçbir sansür
Çok ufak değil mi? Yeter mi?
Tamam yani ha.
bulunmayan bir yerde ben bunu yazardım da Mustafa benim ağzıma sıçmaz mı? Yani da...
Yani o kadar bir de lütfen biraz daha, çünkü selülozik ortamda olacağı için küfürlü konuşmayalım.
Aa, ya şimdi bana yani nasıl konuşacağım?
Yani Mustafa benim canıma okumaz mı diye onu düzeltelim.
Aa, hayır, lütfen benim laflarıma karışma.
Ama ben bunu böyle öyle yapmayalım ama.
Hayır, o beni bağlar, seni bağlamaz. Şimdi o benim, eğer orada bir kötü bir şey varsa o kötülük, yani orada bir ayıp varsa o ayıp bana aittir.
Bağlıyor işte.
Sana ait değildir. Seni aklıyorum. Ama orada bir ayıp yok. Ne gerekiyorsa o dozda konuşuyorum ben.
A, a, a. Ama bana ba, bana o konuda ha.
Bana lütfen, ben T O P yazarıyım. Lütfen bana Mustafa Demirkanlı gibi kalkıp da benim ne söyleyeceğime karışma. Ben sana karışıyor muyum? Biraz daha eleştirel ol diyor muyum ben sana?
E diyorsun işte.
Hayır demiyorum. Şimdi de- dedim ama yani demiyorum. Öyle bir dayatmam yok. İstediğin gibi konuşabilirsin. Ha benim işte eleştirmiş oldun. Yani benim konuşmalarımı fazla kibar bulmadığını göstermiş oldun. Bunu okuyacak linççiler, aa bak Erbil'de umut var diyebilirler. Tamam, o mesajı verdin.
Yok o mesajı o, o, o mesajı vermek için değil.
Ama artık daha fazlasına gitme. Ha.
Bu kullanılan bir şey. Ben Hilmi Bulunmaz'a cevap hakkı verdiğim zaman yine bu sözünü ettiğiniz arkadaş benim e, hakkımda yazarken e, yani cevap hakkını tanırken siz başkalarına hakaret ettirdiniz diye bir içtihat oluşturdunuz diye beni suçlu.
Senin öyle hakaret ettirmek ya da ettirmemek ya da yönlendirmek, bizi manipüle etmek gibi bir gücün olamayacağını herhalde Hilmi'yi ve beni tanıyan herkes biliyordur. Merak etme. Yani linççiler öyle bir şey söylerlerse zaten bizden cevabını alırlar fazlasıyla.
Bir de
Senin öyle bir gücün olamaz. Benim de senin üzerinde öyle bir gücüm yok. Olsa da kullanmam. Zül sayarım. Asıl ayıp budur.
ama bin yüz kişi bak burada sus. bin yüz kişinin bin yüz kişiye karşı diyorsun. Bu zaten e, bence ilk ilk etapta ben de bu e, sürece katılmış, bu sürecin içerisinde yakından bulunmuş birisi olarak e, ilk etapta Bu işi başlatıp götüren üç kişidir.
Olabilir.
Üç kişidir.
Olabilir. Ben e, o bin yüz kişinin yarısının hiç var olmadığını da varsayabilirim. Ama beni ilgilendirmiyor. Ben onlar bin yüz kişi diyorlar. Tamam, bin yüz kişi diyorum ben de. Onların iddiasız o bin yüz kişi. Ben, o, ben bunu kabul ediyorum. Aldım başımın üstüne koydum diyorum. Ben onu tartışmıyorum. Burada bin yüz kişi var. Onların hesabına göre karşımızda bin yüz kişi var. Yarısı hayali de olsa bir takım insanlar var. Biz zaten sadece seksen tanesini filan tanıyoruz. Diğerleri var mı yok mu haberimiz bile yok. Ama onlar diyorlar ki bin yüz kişi. Tamam, biz de bin yüz kişi diyoruz. Sonuçta seksen tane insan, en azından bizim tanıdığımız seksen tane insan Hilmi'nin küfürbaz olduğunun altına imza attı. Bu mahkeme kararı hepsinin suratında şaklayan bir karardır. Tokat gibi şaklamıştır.
Ama
Kendilerine gelip şöyle bir sarsılıp düşünmeleri gerek. Biz ne yaptık demeleri gerek.
evet,
Eğer bin yüz kişilerse gerçekten bin yüzünün de bunu yapması gerek. Yok ya, biz bin yüz kişiyiz. Demek ki biz haklıyız. O tek başına mı? Bir kişi böyle şey yaptı. Laz e, gibi girmiş ters yola, bütün arabalar bu tarafa geliyor. Laz kendinin, herkes bütün arabaların yanlış yolda olduğunu söylüyor. Bir tek kendisi doğru yoldaymış gibi diyebilirler. Ama mahkeme evet Laz haklı dedi. Bir kişi de haklı dedi.
bu
bin yüz kişi haksız dedi.
bu bu olay ilk önce dediğim gibi üç kişinin arasında geçiyor. Ve bu mahkeme kararı üçün biriyle ilgili.
Onlar değil konumuz.
Üçün biriyle ilgili. İsim de vermek gerekirse yani Kurhan'la ilgili. O dönemde en çok
E diğerlerini bağlamıyor mu? Diğerleri bundan ders almamalı mı?
ha, al, al, almalı tabii, alabilir.
E biz de bunu diyoruz tabii.
E, alabilir ama ama o bin yüz kişinin de ben en az bu olay yüz kişinin arasında geçiyor kardeşim.
Ben bin yüz kişiye karşı ben de seksenini tanıyorum dedim zaten.
Evet. Evet.
Doğru.
Bu olay yüz kişinin arasında bir,
Doğru. Ama onlar bin yüz kişi diyorsa kabul. Yani ben tartışmıyorum. O tartışmalara girmiyorum. bin yüz kişi diyorlar. Tamam, bin yüz kişi diyorum. Kabul ediyorum.
Bildiriyi kaç kişi imzaladı?
bin yüz kişi diyorlar onlar. Sonra en az bir yirmi tanesi imzasını çekti.
Ha, şey,
O yirmi tane imzasını çekenlerden birisi e, bir ahmağın imzasıdır dedi. Somer Karvan diye bir arkadaş. Helal olsun, kendisini kutluyorum. bin yüz kişi önünde hiç çekinmeden böyle bir açıklama yaptı. Bunlardan da ders almadılar. Savaş Aykılıç çekildi. İşte hata etmişim filan dedi.
iki, iki yıl sonra, iki buçuk yıl sonra.
<laughs> Yani evet, geç olsun da güç olmasın.
Yo, ben kabul etmiyorum tabii bunu. Sen ne diyorsun da ben kabul etmiyorum.
yani arkadaşlar çok mu acı çektiniz?
Ah. Yo, hiç acı çekmedik. Acıyı çektirdik. Aslında linççiler acı çekiyor.
Ee, bir, bir de hala dövüyorsunuz.
Ya biz mağdur değiliz. Yani mağdur değiliz ama Türk tiyatrosu mağdur.
Evet.
Yani Türk, biz bunlarla uğraşmamalıydık.
Yani bizim mesaimiz bunlara gitmemeliydi. Ben yeni bir oyun yazmalıydım.
Aa,
Hilmi başka şeyler yapmalıydı.
evet, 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 evet.
Oyun yönetmeliydi. Evet, ama mağdur değiliz ama.
E,
Yani bu da Türk tiyatrosunun madem ki gerçeği budur, biz de gerçeklerle uğraşmak zorundayız. Öyle yeni bir T O P daha ya, o
hayır ama bu işi devam ettiren üç kişi, beş kişi. O zaman insanlar e,
devam ettiren üç kişi beş kişi mi? Orada bin yüz imzadan sadece yirmi tanesi geriye çekildi.
e, çekemiyor. E, yani e, daha doğrusu çok absürt bir durum var ortada. Nasıl çekecek?
Ne, ne gibi?
Ne yapacak?
İşte bayağı yirmi kişi nasıl çek?
E, e, Savaş Aykılıç çekti. E, Coşkun Büktel kabul etti. Hilmi Bulunmaz kabul etmiyorum diyor.
İki buçuk yıl sonra kabul etmiyorum, evet.
Hayatım, imzasını insanlar Coşkun kabul eder mi ya da Hilmi kabul eder mi diye çekmemeli. Somer Karvan gibi. Bu bir ahmağın imzasıdır. Ben bu ahmaklıktan hemen kurtulmalıyım diye çekmeli.
E, Savaş Aykılıç da sizi üzdüysem, kırdıysam gerçekten özür diliyorum dedi.
Tabii beraat kararları alınmaya başladıktan.
Üzdü, üzmedi. Kendisi üzüldü.
Tabii.
Evet.
Yani bizi bizi kimse üzemez. Biz güçlüyüz, haklıyız. Niye üzülelim ki biz? Onlar üzülüyorlar. Yani onlar mağdur edebiyatı yapıyorsun filan diyorlar bize.
E, güç,
Hiç de öyle bir edebiyat yapmıyoruz. Yani aslanlar gibi kükrüyoruz. <laughs> Onlar onlar devamlı gerilemek, ricat etmek durumunda kalıyorlar.
yani üç kişi dışında diğerlerine artık daha fazla ne dövüyorsunuz, ne vuruyorsunuz yani.
Hayatım, diğerlerine zaten vurmuyoruz da diğerlerinin imzası orada durduğu sürece iddiaları devam ediyor demektir.
Bu iddia e, sizin e, özellikle Hilmi Bulunmaz'ın, özellikle yani davayla bağlantı kurmak istiyorum.
Hilmi'nin özellikle değil, ikimizin de. Evet.
E, küfürbaz olduğudur değil mi?
Evet.
Ve sadece küfürbaz da değil. Bizim Özdemir Nutku'ya iftira ettiğimizi de kapsıyor bildiri. Bunun da altına imza attılar.
O da ama bu, bu tamam davayla ilgili
Arkadaşlar eğriye eğri doğruya doğru yani ortada küfür var. Edilmiş küfürler var.
Ne küfür var?
E, yani e, bayağı güzel kallavi küfürler var yani.
Ne küfür? Söyle bakayım. Mesela ne? Söyle bir tane.
Yani ama yani
orospu çocuk.
O çocuğu mu diyorsun senin deyiminle?
yani o çocuk diyelim, evet.
Ha, o çocuğu. Biz ee, benim fotoğrafımı penis üzerine yapıştıran, bana e, dansöz elbisesi giydiren tak, ve bütün bunları kalleşçe takma isimle yapan e, Burak Cane'ye orospu çocuğu dedik ilk anda.
Dansöz elbisesi.
O, o çocuk.
Başka da bir şey demedik. Zaten hiç onu muhatap bile almadık. Şimdi biz bu adama böyle e, orospu çocuğu diye yüklendik.
Onlar ne yaptılar? Burak Caney'in takma isimle filan güçlü olamadığını, etkili olamadığını görünce kendi isimleriyle Burak Caney'e destek vermeye kalktılar. Biz Burak Caney'e desteği kesmek için sadece Burak Caney değil, Burak Caney zaten var olmayan bir isim. Burak Caney'i destekleyenler de orospu çocuğu dedik. Desteklemeyeceklerdi. Onlar Burak Caney'i desteklediler, sonra da bize de orospu çocuğu diyorsun dediler. Hayır, biz Burak Caney'i destekleyenlere orospu çocuğu diyoruz. Desteklemeyebilirsiniz. Yani biz sadece var olmayan takma isimli kalleş insanlara orospu çocuğu dedik. Başka kimseye orospu çocuğu demedik. Öbür dediğimiz linççi, alçak, e, şerefsiz filan, maymun götü gibi şeylerden zaten e, Hilmi beraat etti.
Maymun götü.
Öbürlerinin Allah'ını zaten onlar bize yöneltti. Mustafa'nın bütün bu işlerin başlamasından çok daha önce Hilmi'ye karşı yazılmış, ya hayır, aynen şu, e, yanlış yazmayalım.
Beş yıl önce ana avrat küfretmek istiyorum dedi.
E, tırnak içinde söylüyorum, aynen. İlk tepkim ana avrat sövmek oldu.
Evet.
Mustafa'nın e,
Doğru.
Sövmüş yani.
evet ilk tepkisi o olmuş. Ana avrat sövmek olmuş. Hilmi'ye ana avrat sövmüş.
Siz, siz daha hiçbir
Yok hiç.
Hiçbir şeyimiz yokken. Yani Mustafa olayları böyle başlattı.
iki bin yedi yılında.
Sonra mesela bir keresinde şöyle bir şey yaptı. Ee, tartışıyoruz bir şeyi. Araya bir takma isimli birilerini koyuyor. Bir keresinde birçok kere yapıldı ama bir keresinde açığa çıktı bu. Takma isimli biri girince ben tabii ki her zamanki gibi takma isimli insanlara çok sert giriyorum. Caydırıcı olmam lazım. Yoksa bin yüz kişi de takma isimli her gün beni meşgul edebilir. Çok caydırıcı bir dil kullanmak zorundayım. Takma isimli insanlara karşı da istediğim kadar caydırıcı olabilirim. Takma isimli insanlar beni mahkemeye veremez çünkü. O nedenle o nedenle takma isimli adam girdiğinde ben çok sert konuştum. Ve e, Levent Çağlayan dedi ki o takma isimli insanı siz tanıyorsunuz Coşkun Bey. O Hakan Urcu'dur, lütfen kendisinden özür dileyin dedi. Ben dedim onun özür dilemesi gereken odur dedim. Benim takma isimli insanlara karşı, takma isimle yazanlara karşı tavrım belli dedim. Seni mahkemeye vereceğim Coşkun diye Hakan Urcu girdi. Yani önce takma isimle girip beni kışkırtıyor.
Biz, bizim biliyorsun bir mert bir yanımız var. Asla tükürdüğümüzü yalamıyoruz. Onlar takma isimlerle girip bizi kışkırtıyorlar. Biz e, ağzımıza geleni takma isimli insanlara rahatça söylüyoruz. Sonra onlar takma isimli insanlar bütün repliklerini bir tıkla hepsini siliyorlar. Biz aynı kalleşliği yapamadığımız, mert olduğumuz için biz hiçbir şeyi silmiyoruz. O silmediğimiz lafları alıp alıp şikayetnameye koyuyorlar ve işte bunlar böyle konuşuyor diyorlar bizim için. Evet, yani biz onların hepsini dedik ama takma isimli insanlara söyledik.
Tamam da yani bu şu Türk tiyatrosunda zaten kaç kişiyiz yani bu kadar sertliğe gerek var mıydı? Yani o, o karşı taraf yapsa bile hani az önce dedin ya o kişinin kendisini küçültür küfür eğer bir şey olacaksa hani e, demin ikimiz arasında geçen bir söyleşide, sohbette.
Kendisini küçültür de bir kişi yapsa, iki kişi yapsa kendisini küçültür. Ama bunları eğer Genco Erkal dahil, Tamer Levent dahil, Yücel Erten dahil, Özdemir Nutku dahil, üstelik de kendisi iftira atmışken bütün bu insanların da katıldığı böyle bir kampanya olursa bu Türk tiyatrosunu küçültür, hatta çürütür.
Ama Özdemir Hoca artık hiçbir şey, sadece imza verdi, bir iki şey yaptı.
Birilerinin buna karşı
Ee, bu dediğim o üç kişi, beş kişi bu olayı sürdürdü. Tamer Levent sürdürmüyor.
Özdemir Nutku'nun imzası orada hala duruyor.
Ama
Yani evet diyor
O üç kişinin
sürdürmüyor.
Özdemir Nutku.
görüşüne katılıyor demek ki.
Evet, imzalar orada durdukça ben orada bin yüz kişi durdukça bin yüz kişi diyorum. Çünkü onlar da bin yüz kişi diye hava attılar hep. Biz bin yüz kişiyiz dediler. Biz de iyi dedik yani. bin yüz kişisiniz. Biz de bin yüz kişi e, Türk tiyatrosunda bin yüz tane iftiracı varsa birileri buna karşı bir şey söylemeli dedik.
Ama insanların elini kolunu bağlamış oldular onlar. Bir taraftan bir şeyin batağın içine soktular. O batağın içine artık girmiş insanlar, bir taraftan da sen şey yapıyorsun, vuruyorsunuz, siz vuruyorsunuz.
Neyi vuruyoruz biz ya?
İyice zor durumda kal, kal. Yani sürekli eleştiriyorsunuz. E, onlara
E sürekli imza orada. Çekenler var. İlk gün çeken Nedim Saban ilk günde imzasını çekti.
Demek ki çeki, çekilebiliyormuş.
Çekilebiliyor.
Ahmakım demiş çekerken. Genco Erkal bunu niye söyleyemesin ki?
Evet.
Yücel Erten niye söyleyemesin?
Ahmakım demesi şart değil canım. Ama bir, bir, bir kişi böyle bile dedi.
Hayır değil mi? Yani o bu, bu kadar diyebilmiş.
Evet.
Nedim Saban ahmakım falan demedi. İlk gün çekti.
Evet. İlk gün çekti.
Nedim Saban'a diyor muyuz linççi diye? Çünkü linççi değil.
Aptal değil herif.
ben şöyle
Bunun ne kadar iğrenç bir kampanya olduğunu gördü. Bir iki tane insanı hedef göstermek çok büyük bir suçtur ya. Biz yani şu anda başımıza bir şey gelmedi diye gayet Evet.
Nefret suçu. Nefret suçu bu.
Ga-
Başka ülkelerde bunun cezası var.
Ediz Bey, sizi de katıyorum o zaman açık oturuma. Katılabilir miyim?
e, herhalde. Zaten bir Hilmi katılmıyor galiba.
Yok, yok.
<laughs> Sen, senden bahsediyoruz.
O konuşacak herhalde.
Ha, hayır, hayır konuşurum canım. Önemli olan şu. Biz burada gizli Ku Klux Klan örgütü değiliz ki kukulatalarımızı takıp da
Evet.
Hayır yani onu fark
kenardan e, e, e,
Hayır ben de hak, hak.
etmez.
hayır, e,